Saygıdeğer izleyicilerim, hepinize merhaba. Yine karşınızdayım. Ben ne olursa olsun hep sizle böyle karşılaşacağım. Hep videolarıma devam edeceğim. 75 kiloydum. Şimdi 63 kiloyum. Vallahi sıcaktan eridim bittim. Bu hale geldim. Ama böyle sanki her şeyi tamam olup dört dörtlük olup da bazı kişiler bütün enerjisini kaybedip üzüntüyle birlikte ne rahatsızlıkları varsa onları büyütüyor ve çoğaltıyorlar. Bir kere arkadaşlar, bak benim yalanım yok. Ben öyle yani ıvır zıvır şeylere şey yapmam. Benim hiç hoş olmayan bir sıkıntım var. Yani vardı ama inşallah vardı olsun. Hiç yani siz ne yaparsanız yapın olan olacak. Geriye dönüş yok. Rabbim ne kadar bize yaşama, nefes alma zamanı vermişse o kadar yaşayacağız ve herkes gibi Allah'ın rahmetine kavuşacağız. Ama ben şöyle oldum, ben böyle oldum, vah şimdi ne yapayım, ay anam, vay babam dediğin zaman senin zaten elinde bir şey yok. Boşu boşuna vaktini harcayıp, boşu boşuna güzel saatlerini, dakikalarını, aylarını boşuna harcayacaksın.
Ne olacaksa olur, olacaksa olur. Geriye dönüşü olmayan şeyi düşünmeyeceksin. Kendine bırakacaksın. Ha, vardır. Yani geçimini sağlamayan çok, sıkıntıları olan çok. Ya onlara da yani ne olursa olsun boş ver filan tabii insan diyemiyor. Hani olabilir. Ama yani bazı şeyler var ki hakikaten geriye dönüşü yoktur. Yani iyileşmesi de olmaz, geri dönüşü de olmaz. Bu tür şeylere düşünmenin zarar olduğunu söylüyorum. Sakın kafanıza takmayın. Geçirdiğiniz dakikanın, saniyenin, bu dünyanın güzelliklerini yaşamaya çalışın. Nefesinizi aldıkça, rahat aldıkça böyle şükredin ya. Bu yani ben ne diyeyim? Ha bak, çok sıkıntınız varsa ben şimdi size şimdi bir çare yapacağım. Şimdi olur olmaz şeylere sıkılan kişilere söylüyorum bunu. Şöyle arkanıza yaslanın. Güzel. Ben size şimdi bir meditasyon yapacağım. Hiçbir şeyiniz kalmayacak. Ama rahat bir yere oturun. Şöyle arkanızı rahat böyle kendinizi bırakın. Gözlerinizi şöyle kapatın. Benim yapacağım o sesi dinleyin. Ben de ne ses yapacaksam dur bakalım da. Şimdi bu sarımsak döveceği değil. Hay rahmetli anam geldi aklıma. Şimdi bunun bir de böyle sarımsak döveceği gibi olanı vardı. Annem içine sarımsakları böyle tok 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 o sarımsakları böyle ezerdi artık, yemeğe mi koyuyor, nereye koyuyorsa. O değil arkadaşlar. Bu şimdi şu gördüğünüz bu Kore malı bir şey. İçinde bakın böyle böyle desen var, ne varsa. Bu Kore'den bana bir hediye geldi. Şimdi bu özellik, tabi bunun ne olduğunu ben maddesini bilmiyorum da, şöyle yaptığınız zaman bunun altından gövdeye bir şey değmemesi lazım. Benim biraz değiyor gibi ama gene de deneyeceğim. Şu da elimizdeki, bakın. Nasıl ötüyor? Pirinç mi? Çelik, çelik herhalde. Şimdi başlayacağım şimdi. Bu sesi kendinizi dikkatinizi verin. Tamam mı?
Evet. Çevirmeye başladık. Gelmeye başladı. Ay, çok iyi geldi. Oo, rahatladım. Aman iyi. İnşallah size de bu ses iyi gelmiştir. Yani hakikaten bu ses yani insanın ruhuna, insanın yani bir rahatlamasına yardımcı olabiliyor mu bilmiyorum. Yani gerçekten eğer faydalı bir şeyse ben de bunu böyle yaptığım zaman birinize olsun biraz faydası olduysa bu da bana yeter. Evet. Şimdi size bir eser göstereceğim. Bakın şuna şimdi. Hoppala. Evet, şöyle geriye çekilelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Öyle zannediyorum ki genel görebiliyor musunuz? Biraz daha çekileyim. Oy. Orka değdi ucu. Kusura bakmayın. Evet.
Bu eseri şöyle yapayım, belki sağa solu görünebilir mi? Ya kusura bakmayın da ben yani genel görüyor musunuz tümünü yoksa nedir tabii bilemediğim için size bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi yaklaşıyorum böyle. Anam kurbağa gibi zıplaya zıplaya yanaşmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir video olsun istedim. Dediğim gibi geriye dönüşü olmayan, dört dörtlük her şeyi yerinde olan kişiler için neden üzüntülü ve dünyanın tadını çıkaramıyorlar? Hiç gözleri gördüğü halde neden çevresini görmüyor, göremiyorlar? Bunu düşünemiyorum. İnsan isterse her şeyi böyle kuruntuyu bilmem neyi bırakabilir. Çünkü sizin beyniniz, sizin düşünceniz, hiç kimse size bir şey yapamaz. Hiç kimse müdahale edemez. Ay ben çok psikoloğa gideyim, bende şu var var. Ya git, sana ilaç verdiği zaman seni o tedavi etmeyecek ki. Yok canım. Sadece senin beynini uyuşturacak ya da işte rahatlaştıracak. Belki biraz gevşetici bir tesiri olup da belki kaslarınızı gevşetecek. Beyninizi, işte ruhunuzu bir rahatlatacak. Başka bir şey yapamaz. Ondan sonra bir de o ilaca başladığı zaman çabuk da bırakamazsın. Çabuk da birden içemezsin. Hem zaman ister hem yavaş yavaş bitirmek için yavaş yavaş bitirmek gerekir falan. Bir sürü problem yani arkadaşlar. Onun için kendinize emin olun. Bir şeyi ben bunu bırakıyorum, düşünmüyorum bundan sonra deyin. Ben de kendimi sanki ne zannediyorsam size <laughs> anlatıyorum ama valla içimden geleni söylüyorum arkadaşlar. Ya ister yapın, ister yapmayın. Bana göre bir şey yok ama istiyorum ki herkes böyle enerjisi yerinde, hareketli, sıhhati yerinde olsun istiyorum arkadaşlar ya. Valla ya ben ne bileyim ne diyeyim yani. Hani bir tıp okumuşluğum yok. Psikolojik bilmem ne psikolog değilim. Anlamam ben o işlerden bilmem ne ama mantığım benim böyle çalışıyor.
Ne olursa olsun ben bomba gibiyim. Bomba, bomba. İyiyim yani. Başka yapacak bir şey yok. Evet. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Biraz lakluk yaptım ama lagaloga bir şeyler sizin başınıza ağırttım, kusura bakmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.